Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle fasulye ekeceğim. Fasulye ekmek için gerekli malzemelerimiz: pamuk, fasulye, bir bardak ve biraz su. Pamuklarımızı alıyoruz. Böyle bunları koyuyoruz. Ve fasulyeleri koyuyoruz. Rastgele de koyabilirsiniz. Ben üstte koymak istemiyorum. Evet, gene pamuğumuzu alıyoruz. Bunu üstüne kapatmak için koyacağız. Evet, bunu da üstünü kapatmak için koyuyoruz. Fasulyelerimizi ektik. Ve suyumuzu koyacağız. Hazır su olacak ama. Evet, suyumuzu koyduk. Ve ben 6 gün geçti fasulye ekeni. Ve bunlar da ektiklerim. Arkadaşlar, fasulye ekmek çok zevkli. Bence siz de ekebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.